Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere öyle bir poğaça tarifim var ki bildiğiniz bütün tarifleri unutabilirsiniz. Bu yöntemle pamuk gibi olacak. Üstelik e, süt ve yoğurt kullanmadan. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Hamurunu patatesle yoğuracağım. Bu sayede e, yumuşacık olacak arkadaşlar. Yiyenler içinde patates olduğunu anlamayacak. Hem de e, doyurucu bir poğaça olacak. Öncelikle yarım kilogram patatesi küçük küçük doğradıktan sonra bol suda yıkadım ve üzerine bir buçuk su bardağı soğuk su ilave ettim ve tencerenin kapağını kapattım. Kaynadıktan sonra altını kıstım. Zaten on on beş dakikanın içerisinde haşlanacak. Patatesler dakikanın içerisinde haşlandı. Haşlama esnasında tencerenin kapağını hiç açmadım. Ara ara tabii ki de kontrol ettim. E, su kaybı olmasın diye. Şimdi arkadaşlar e, tamamen pürüzsüz olana kadar blenderdan çekeceğim. Buraya kadar gelen sevgili arkadaşlarımdan yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Lütfen e, sadece bu konuyla ilgili değil, konuşmak istediğiniz bir konu varsa e, lütfen yazın. Zor günler geçiriyoruz. İnşallah hep beraber kurallara uyarsak bu zor günleri kısa sürede atlatacağız. Evde sağlık vardır, evde hayat vardır arkadaşlar. Lütfen kurallara uyalım ve bana yazmak istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Sizlerden gelecek olan yorumları dört gözle bekliyorum ve inanın bana zor günlerde büyük moral oluyor. Dakikalar içerisinde ben blenderdan çektim. Birazcık soğumasını bekledim çünkü yumurta kıracağım. Yumurtalar pişmesin diye. Çok hafif ılık da olabilir. Üzerine iki yüz elli gram ben e, margarin kullandım. Margarin ilave ettim. Yarım paket yaş maya ve iki tane de yumurta kırdım. Ama yumurtalar mutlaka oda sıcaklığında olması gerekiyor. Yine aynı zamanda e, margarinin veya kullanacağınız tereyağında mutlaka oda sıcaklığında olması gerekiyor. Bir yemek kaşığı dolusu toz şeker ve üç çay kaşığı dolusu tuz ilave ettikten sonra şimdi bu karışımı güzelce yavaş yavaş yoğuruyorum. Yavaş yavaş un da ilave ediyorum. E, toplam altı bardak su bardağıyla un kullandım. Tabii ki de arkadaşlar bu malzemelerin bütün detaylarını e, açıklama kısmına yazacağım. E, güvenle deneyin arkadaşlar. Gerçekten de muhteşem olacak. Çok beğeneceksiniz. Yumuşacık olacak. Zaten ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Hiç düşünmeden yapın derim. E, kesinlikle pişman olmayacaksınız. Hamuru toplamda altı veya yedi dakika boyunca yoğurdum. Bu şekilde kıvamını göstermek istiyorum. Hafif ele yapışan yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Gerekirse bir iki yemek kaşığı daha un ilave edilebilir.
Üzerini bir poşetle kapatıp toplamda yirmi dakika boyunca bekledim mayalanmasını. İçinde patates olduğu için hamur çok yumuşak bir hamur arkadaşlar. Elinize yapışabilir. Yanımıza bir miktar un alalım. Gerektiğinde un kullanabilirsiniz. Tepsiyi yağlayabilirsiniz veya benim gibi yağlı kağıt kullanabilirsiniz. Ee, undan yardım alarak ben bu şekilde hemen bezeleri hazırlıyorum arkadaşlar. Ee, çok basit olacak. Çok pratik bir şekilde yapacaksınız. Dediğim gibi hamur yumuşak olduğu için e, undan yardım almanız gerekecektir. Toplam on iki tane beze oldu. Ee, bir tane yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettikten sonra yumurtayı güzelce karıştırdım. Şimdi arkadaşlar bu bezelerin üstüne süreceğim ama öncesinde avucumun ortalarıyla bu bezelere hafif bir bası uygulayarak ezeceğim. Yumurta sarılarını sürüp çatalla şimdi hemen şekil vereceğim. Şimdi ben bu tepsiyi fırına koyacağım ve otuz dakika boyunca mayalanmasını bekleyeceğim ama fırını kesinlikle hiç açmayacağım arkadaşlar. Fırında tepsi mayasının olmasını sağlayacağım. Evet, otuz dakika boyunca fırında mayalandı. Hiç açmadım fırını arkadaşlar. Fırının kapağını kapattım. otuz dakika boyunca mayalandı. Şimdi ben fırını ayarlıyorum. iki yüz dereceye, yüz doksan dereceye pardon ayarlıyorum. Bir üç beş dakika ısınacak. Ondan sonra bu tepsiyi hemen fırına süreceğim. Artık fırına veriyorum. yüz doksan derecede toplamda otuz beş veya arkadaşlar kırk veya kırk beş, kırk beşten fazla olmaz. Lütfen kontrol olalım. Nar gibi kızarana kadar fırında kalsın. Toplam kırk iki dakika boyunca pişti. E, lütfen kontrollü olalım. Şu anda dokusu oldukça sert. Soğudukça e, pamuk gibi olacaktır. Birazcık bekleyeceğim. Yaklaşık on beş yirmi dakika sonra böyle görmüş olduğunuz gibi pamuk gibi oldu. Şimdi ben hemen sizlere e, sabırsızlıkla içini göstermek istiyorum. Hemen bir tanesini alıyorum elime. Gerçekten de arkadaşlar şahane olacak. Hiç düşünmeden yapın. Bir tanesi bile e, bir kişiye yetecek. Yani çok doyurucu e, özelliğe sahip. Yiyenler de içinde patates olduğunu zaten anlamayacak. E, patates e, biliyorsunuz bazlamada da ben yapmıştım. Mayasız e, lavaşta da yine patates kullanmıştım bu yöntemle. Yumuşacık olmasını sağlayacaktır. O tarifleri de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Linklerini açıklama kısmında paylaşacağım.
Süt ve yoğurt kullanmadan görmüş olduğunuz gibi pamuk gibi oldu poğaçalar. Güvenle deneyin arkadaşlar. Ben lezzetine ve ölçülerime çok hem de çok güveniyorum. Hemen şimdi içinde göstermek istiyorum size. Görüntü her şeyi anlatıyor. Şimdi ben müsaadenizle hemen tadına bakmak istiyorum. Bakalım nasıl olmuş. Şahane olmuş arkadaşlar. Ee, şöyle e, net bir şekilde söyleyebilirim. Pastane poğaçasından daha da lezzetli olmuş. Yiyen herkes e, benim gibi düşünecek eminim. Bu tariften de e, hiçbir zaman vazgeçemeyeceksiniz. Favoriniz olacak arkadaşlar. Bunun garantisini veriyorum. Biraz tuzu eksik. E, fark ettiyseniz ben iki çay kaşığı kullandım ama sizlere üç çay kaşığı olarak yazdım. Bugünlük de benden bu kadar. Yarın ekşi mayalı ekmek tarifinde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.